Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rahman ve Rahim olan Cenab-ı Mevlamıza sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a, ehli beytine, ashabına salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti, bereketi, mağfireti, rızası inşallah cümlemizin, cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan-ı Şerif'in dördüncü günü. Bugünkü dersimizde, İlmihal dersimize inşallah devam edeceğiz. Kalmış olduğumuz mesele oruçta niyet konusuydu kıymetli kardeşlerim. Oruca nasıl niyet edilir? Bunu söylemiştik. Oruca ne zaman, hangi vakit niyet edilir? Bunu da söylemiştik. Şimdi bugün inşallah dersimizde soru cevap halinde inşallah birkaç soruya cevap verelim. Birinci sorumuz kıymetli kardeşlerim, sahura kalkmak niyet yerine geçerli olur mu? Evet kıymetli kardeşlerim, bir kimse oruç tutmak maksadıyla sahura kalksa, niyetini diliyle söylemese bile maksadı oruç tutmak niyetiyle sahura kalkmak olduğu için bu kimsenin niyeti geçerli olur kıymetli kardeşlerim. Bir diğer sorumuz, bütün Ramazan için bir niyet yeterli olur mu, olmaz mı? Bu kıymetli kardeşlerim. Bütün Ramazan için bir niyet yeterli olmaz. Çünkü kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayının her gününün orucu için ayrı ayrı niyet etmek şarttır. Sebebi ise kıymetli kardeşlerim, araya gecelerin girmesidir. Malumunuz gündüzleri oruç tutuyoruz, akşamları ise iftar ediyoruz. Yani arada geceler oluyor. Ayrıca her gün, Ramazan ayının her günü belli bir ibadet günü olduğu için ayrı ayrı niyet etmek yine kıymetli kardeşlerim şarttır. Bir kimsenin yapmış olduğu niyetinden dönmesi ne zaman geçerli olur? Böyle bir şey mümkün müdür kıymetli kardeşlerim? Oruca geceden niyet eden bir kimse, yani iftar ettikten sonra yarın tutacağı, yarınki oruca niyet eden bir kimsenin fecir doğmadan, yani imsak vakti, oruca daha başlamadan, oruca şart olan, rükün olan, orucun rüknü olan imsak vakti fecir doğmadan niyetinden döner ise bu kimsenin niyetinden dönmesi geçerlidir. Fakat bir kimse gündüzleyin, yani öğlen namazından evvel o niyetin geçerli olduğu vakte kadar niyet eder ise kıymetli kardeşlerim, bu kimsenin niyetinden artık dönmesi geçerli değildir.
Bir kimse orucunu bozmaya niyet etse, sadece orucunu bozmak için niyetlenmiş, böyle bir kimsenin orucu bozulur mu? Böyle bir kimsenin orucu bozulmaz. Yani bir kimse ben orucumu bozacağım demekle o kimsenin orucu bozulmaz. Ne zaman bozulur? O kimse orucu bozacak bir hal yaparsa, yerse, içerse ancak o vakit o kimsenin orucu bozulmuş olur kıymetli kardeşlerim. Bir kimse Ramazan-ı Şerif ayında başka bir vacip olan oruca niyet ederse bu kimsenin Ramazan orucuna niyet etmiş sayılır mı, sayılmaz mı? Böyle bir kimse Ramazan ayında başka bir vacip olan, başka bir oruca niyet eder ise o kimsenin niyeti otomatik olarak kıymetli kardeşlerim Ramazan orucuna niyet etmiş olarak sayılır kıymetli kardeşlerim. İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre bu hususta mukim olsun, yani ikamet eden olsun, seferi olsun, yolcu olsun, bunlar arasında herhangi bir fark yoktur. Ancak İmam-ı Azam'ın şöyle bir kaydı var rahmetullahi aleyhin. Böyle bir kimse eğer yolcu ise kıymetli kardeşlerim, niyet ettiği vacip oruç için oruçlu bulunmuş olur. Yani çünkü neden? O kimsenin Ramazan ayında oruç tutması farz olmadığı için seferi olan bir kimse, yolcu olan bir kimse vacip olan bir oruca niyet eder ise o kimsenin orucu vacip olan oruca göre geçerlidir. İmam-ı Azam'ın böyle bir görüşü vardır kıymetli kardeşlerim. Ancak hasta olan bir kimse Ramazan ayında hangi oruca niyet ederse etsin o kimsenin oruç niyeti, hasta olanın oruç niyeti tamamen kıymetli kardeşlerim Ramazan ayı için, Ramazan orucu için geçerli olur kıymetli kardeşlerim. Peki orucun vakti ne zamandır? Yani oruca ne zaman başlar, ne zaman bitiririz? Oruca kıymetli kardeşlerim fecirden itibaren, yani fecrin doğmasından, imsak vaktinden kıymetli kardeşlerim güneşin batmasına kadar geçen süre içerisinde orucun vakti geçerlidir aziz kardeşlerim. Peki bir kimse fecrin doğuşundan şüphe etse bu kimsenin yiyip içmesi caiz midir? Yani fecir doğdu mu doğmadı mı bundan herhangi bir bilgisi yok. Bu kimsenin yemeye içmeye devam etmesi uygun mudur, caiz midir? Eğer imkanı yoksa, ezan duyamıyorsa, herhangi bir saati, telefonu, vakti bildirecek, vakti bulabilecek bir imkanı yok ise böyle bir kimsenin fecir daha doğmadık, doğmamış zannederek yemesinde içmesinde bir sakınca yoktur kıymetli kardeşlerim. Çünkü burada asıl olan gecenin devam etmesidir. Bununla beraber Bu kişinin bu durumda yiyip içmekten sakınması daha uygundur. Yani fecir doğdu niyetiyle, imsak vakti girdi niyetiyle artık kendini yemekten içmekten uzak tutması gereklidir kıymetli kardeşlerim. Peki güneşin batmasından, yani kıymetli kardeşlerim iftar vaktinin girmesinden şüphe eden bir kimsenin iftar etmesi caiz midir? Yani iftar vakti geldi mi gelmedi mi? Bunda şüphe eden bir kimsenin orucunu açması uygun mudur? Böyle bir kimse orucunu açmaması lazım. Böyle bir durumda olan bir kimse kıymetli kardeşlerim iftar etmesi caiz değildir. Zira burada asıl olan gündüzün devam etmesidir kıymetli kardeşlerim. Böyle bir halde olan bir kimse iftar vakti geldi zannedip, güneş battı zannedip kıymetli kardeşlerim iftar etse, gerçek durum anlaşılmaz ise kıymetli kardeşlerim bu kimsenin üzerine o günü kaza etmesi gerekir kıymetli kardeşlerim. Peki Ramazan orucu kaç gündür? Kıymetli kardeşlerim, Ramazan orucu bir aydır. Bir aydır. Yani Ramazan ayı geldiği zaman bizler o ay boyunca oruç tutarız. Yani bazen bu 29 gün olur, bazen 30 gün olur. 29 veyahut da 30 gün olur. 31 gün asla olmaz kıymetli kardeşlerim. Bizler kıymetli kardeşlerim Ramazan ayının 29 gün çektiği yıllarda da oruç tamdır. Yani eksik olmaz. Yani bu sene 29 oldu. Ya acaba orucumuz eksik mi oldu? Böyle bir şüpheye gerek yoktur. Mesela geçen sene biz Ramazan-ı Şerif ayında 29 gün oruç tuttuk. Geçen sene. Bu sene inşallah 30 gün tutacağız. Yani arada hiçbir fark yok. Ramazan ayı boyunca oruç tuttuğumuz için o aynen geçerli olur. 29-30 olmasında herhangi bir fark yoktur kıymetli kardeşlerim. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 9 sene boyunca oruç tutmuştur kıymetli kardeşlerim. 9 sene boyunca. 9 Ramazan oruç tutmuştur. Bunlardan 4'ü 29 gündür. 5'i ise 30 gün olarak kıymetli kardeşlerim oruç tutmuştur. Peki biz oruç tutarken hangi takvimi esas alıyoruz? Bizler kıymetli kardeşlerim Ramazan-ı Şerif'te oruç tutarken miladi değil kameri takvimi ne yapıyoruz? Esas alıyoruz kıymetli kardeşlerim. Miladi ve kameri takvimde arada 11 gün fark vardır. Miladi takvim 365 gündür. Kameri takvim 354 gündür kıymetli kardeşlerim.
Peki orucun kameri takvime göre tutulmasındaki hikmet nedir? Muhakkak burada bir hikmet vardır kıymetli kardeşlerim. Bilindiği gibi kıymetli kardeşlerim, sene içerisinde uzun ve kısa günler vardır. Malumunuz kışları kısa oluyor, yazları uzun günler, gündüzler oluyor kıymetli kardeşlerim. Ve bir de kuzey ve yarım küre vardır kıymetli kardeşlerim. Ve buralarda mevsim farkı vardır. Mesela kuzeyde yaz varken güneyde kış vardır. Veyahut da tam tersi güneyde kış varken kuzeyde yaz vardır kıymetli kardeşlerim. Eğer oruç miladi takvime göre tutulsa idi, soğuk bölgelerde yaşayanlar ile sıcak bölgelerde yaşayanlar arasında bir eşitsizlik olacaktı. Aynı şekilde kimisi ömür boyu kısa günlerde, kimisi uzun günler tutacağı için kıymetli kardeşlerim, böyle bir adaletsizlik meydana gelmemesi için işte Cenab-ı Hakk'ın biz kulları için bir hikmeti daha. Adaletsizlik, eşitsizlik olmasın diye kıymetli kardeşlerim, miladi takvime göre değil, kameri takvime göre biz ne yapıyoruz? Oruçlarımızı tutuyoruz kıymetli kardeşlerim. Peki Ramazan orucuna ne zaman başlarız bizler? Ramazan ayında kıymetli kardeşlerim, Şaban ayında hilalin görünmesiyle kıymetli kardeşlerim ne yapıyoruz bizler? Ramazan-ı Şerif ayına başlıyoruz. Havanın kapalı olup da hilal görünmez ise, hani oldu ya, hava kapalı idi, hilali göremedik. O zaman biz ne yapacağız? Şaban ayını 30 güne tamamlayıp o zaman ne yapacağız? Ramazan ayına başlayacağız. Çünkü Cenab-ı Hak kıymetli kardeşim ayet-i kerimede sizden her kim Ramazan ayına ulaşır ise onda oruç tutsun buyurmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sizden her kim Şaban ayında hilali görür ise oruç tutsun, Ramazan ayında ise hilali görünce ne yapsın? Orucunu bozsun buyurmaktadır kıymetli kardeşlerim. İnşallah bugünkü İlmihal dersimizi burada bitirelim. Bir dahaki dersimizde inşallah kalmış olduğumuz meselede devam edeceğiz. Cenab-ı Hak tutmuş olduğumuz oruçlarımızı inşallah katında kabul eylesin. Bizleri Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden, rahmetinden inşallah istifade edenlerden eylesin. Mahrum olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak günümüzü hayır eylesin, hayırlara vesile eylesin. Cenab-ı Hak cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. Makamlarını âli, mekanlarını cennet eylesin. Haseten cümle geçmişlerimizin ruhu için tez zamanda bu afetten, bu salgından kurtulmamız için, Allah rızası için El Fatiha.